Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik ve beraberindeki heyet Moskova'da düzenlenen Unique Russia Forumu'na katıldı. Forumda Isparta'nın güzellikleri ve yatırım fırsatları hazırlanan tanıtım videolarıyla katılımcılarla paylaşıldı.
Evet, Güller Diyarı Türkiye'mizden, güzel kenti Isparta'dan geliyoruz. Isparta'mız gül ve meyve cenneti olarak bilinir. Birazdan filmlerimizi izleyeceğiz. Oradaki Isparta'mızın tarihi, görsel ve tabiat olarak güzelliklerine hep birlikte bakacağız. Tabii komşu ülkemiz Rusya ve içindeki çoğu Türk kökenli olan hemşerilerimiz tarafından tanınmak, Isparta'mızı anlatmak, Isparta'mızdaki ürünleri sizlere tanıtmak için buradayız. Birazdan B2B görüşmelerde Isparta'mızda üretilen bu güzel ürünleri de sizlere anlatma şansını bulacağız. Tabii sadece böyle görsellerle görmek olmaz. Ben sizleri Antalya'ya 100 kilometre mesafede olan Isparta'mızı yerinde görmeye de davet ediyorum.
İki ülke arasındaki işbirliklerini değerlendirme fırsatı bulduklarını söyleyen ve forumun detaylarını anlatan Başkan Çelik, şehrimizin tanıtımına büyük katkı sağladık, verimli bir iş gezisi gerçekleştirdik dedi.
Isparta'mızdan odamızın öncülüğünde 29 kişilik bir heyetle Rusya Moskova'da düzenlenen 30. Uluslararası Gıda, İçecek ve Gıda Hammaddeleri Fuarı Prod Expo'ya katıldık. 160 devletli destekli bir program organize ettik. Türkiye'nin Moskova Büyükelçisi Sayın Tanju Bilgiç, Ticaret Başmüşaviri Sayın Çiğdem Şamiloğlu Erkoç, Rusya Federasyonu Ulusal Koordinasyon Merkezi Başkan Yardımcısı, Rusya Türkiye İş Konseyi Genel Müdürü, Rusya Odalar Borsalar Birliği Kalkınma Direktörü, Rusya Ticaret ve Sanayi Odası Bölgesel Kalkınma Departmanı, Vonzerze Tarım Komisyonu Müdür Yardımcısı, MÜSİAD Eski Genel Başkanı Abdurrahman Kaan gibi birçok isimle orada birebir görüşmeler gerçekleştirdik. Aynı zamanda inşaatçılarımız Rusya'daki Onio Rusya fuarında müteahhitlerle B2B görüşmeler gerçekleştirdi. Kendileri tanıttılar. Onlar neler yapıyor, nelerle uğraşıyor onları gördüler. Yine tekstil sektöründen üyelerimiz Unio Rusya fuarına katılım sağladı. Bu arada Rus-Türk forumuna katılım sağladık. Helal platform sunumlarını dinledik. Burada bizler de Isparta'mızı videolarımızla tanıtmaya çalıştık. Söz olarak şehrimizin ekonomik, sosyal, kültürel kazanımlarını anlattık. Videolarımızı dinleyen Moskovalılar çok ilgi gösterdiler. Gerçekten Isparta'mıza hayran kaldılar. Dedi ki işte Isparta'mızı bu sadece filmlerle olmaz. Gelin ziyaret edin, yerinde tanıyalım. Yerinde size Isparta'mızı gösterelim dediler. Birçok kişi geleceğine dair söz verdi.
Oldukça verimli geçen bir iş gezisi yaptık. Gezimiz hem iş görüşmeleri hem de müteahhitlerimizin Rusya'daki yapılaşmasını, şehir planlamasını ve altyapısını keşfetmeleri açısından oldukça verimliydi.
Yurtdışı forumlarının Isparta'nın pazar hacmini genişlettiğine dikkat çeken Başkan Çelik, bu tür organizasyonlara katılmaya devam edeceğiz diye konuştu.
Önümüzdeki süreçte de yurt dışı fuarlarımıza katılmaya gayret göstereceğiz. Bu bakımdan 24-28 Şubat tarihlerinde düzenlenecek olan 2. Mekke Helal Forumu ve 11-15 Nisan tarihleri arasında İtalya'nın Milano şehrinde gerçekleştirilecek olan Salone Milano Uluslararası Mobilya Fuarı gibi büyük ve prestijli etkinlikler için çalışmalarımız hızla devam ediyor. Bu organizasyonlar katılımcılara kişisel pazarlarda tanıtım yapma, sektörün en önemli oyuncuları ile bağlantılar kurma ve ticaret fırsatları yaratma imkanı sunulmaktadır. Üyelerimizin bu tür uluslararası organizasyonlara katılımları sadece sektördeki yenilikleri ve gelişmeleri takip etmekle kalmayıp, aynı zamanda iş ağlarını genişletmek ve yeni işbirlikleri fırsatları yaratmak açısından da son derece önemlidir. O yüzden biz bütün üyelerimizi bu etkinliklere katılmaya çağırıyoruz. Görgümüzün artması, kültürümüzün artması, dış dünyayı tanımamız, biz neredeyiz görmemiz açısından bunlar önemli gelişmeler. Üyelerimizin bunlara katılımlarını ben hasreten rica ediyorum. Faydalı geçeceğini tahmin ediyorum ve bundan yararlanmalarını diliyorum.